Arkadaşlar, yoğun talepleri nedeniyle <laughs> derler. Ee, sizin için şöyle bir video çekmeye karar verdim. Şu an görmüş olduğunuz saçlar benim kendi saçlarım, kendi yoğunluğum ve <laughs> bazı arkadaşlar diyor ki benim saç dökümü sorunum var vesaire vesaire. Öyle bir şey yok. Ee, bu benim doğal saç hacmim ve doğal e, saçım, herhangi bir kaynak uygulaması vesaire yapılmış değil. Ee, sadece bazı yorumlar geliyor. Ee, tam olarak sanırım anlaşılamıyor neden kaynak kullandığım ile ilgili sorular geliyor. Ee, şöyle bir cevabım var. Ben çok saç seviyorum ve bugün uygulamış olduğum saç kaynağından aslında keşke daha çok saç kullanabilsem ama tabii ki ne kadar çok saç varsa o kadar çok uğraşmak, bakım vesaire vesaire gerekiyor. Ee, çok yoğun bir insan olduğum için tabii ki o kadar vakti sahip değilim. Ama yine de var olan saçımdan daha da çok istediğimden dolayı onlara medikal C N C X T kaynak saç yaptırıyorum ve çok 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 mutluyum. Yani saç dökülme sorunu olması gerekmiyor kaynak saç kullanmak için. Tekrar altını çizmek istiyorum, C N C X T kaynak kullanmak için. Ee, ama benim gibi saçı daha çok isteyenler varsa e, ya da işte ne bileyim, sonuçta bu doğal bir saç hacmidir. Yani ne kadar terapi yaparsak yapalım, ne kadar çok şey yaparsak yapalım, bir kök dört tane tel üretiyorsa bir kökten sekiz tane tel üretimini oluşturmak mümkün değil. Var olan saçlarımın iki katı daha fazla olmasını istiyorum. O yüzden medikal kaynak saç kullanıyorum. C N C X T kaynak saç kullanıyorum. Dolayısıyla benim gibi e, saçlara aşık olanlar varsa <laughs> gelsinler, saçlarına güzel bir tasarım yapalım. Birazdan benim yeni kaynaklarım uygulaması yapılacak. Size sadece doğal saçlarımın hacmini göstermek istedim. Birazdan yeni saçlarımı size göstereceğim. Daha çok saç, daha gür, daha çok, daha sağlıklı. İstediğiniz gibi hayal ve tasarımına merhaba deme vakti gelmedi mi sizce de? Takipte kalın. Bye.